Herkese selam arkadaşlar. Server Brawl Stars'tayız.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci. Hiç gelmemiş.
Mina karakterini kasıyoruz. En fazla bana videomuza geçelim. Önerilen kas kupa olarak full bundan kasalım. İlk aşama zaten biraz botları veriyor. Doğru tahmin ettiğim gibi. Şimdi hangisi seçsem?
Yuxum gəlir.
Ben bunu seçerim. Okey.
Tamam. Tamam sakin. Tamam.
Adamı gördüm bu arada, bir dakika. Aldım. Rahat bir şekilde aldım. Artık kupamız oldu. Çok güzel. İlk dörtte ölsem sıkıntı olmaz. Dur. Tamam, harika, adam yok. Adam yok. O maşallah, direkt önümde bir tane hıyar var. İyi girmemiş oraya. Bu arada bayağı korkuyorum. Öleceğim öleceğim, o belli oldu, bir dakika. Oo. Götürene bak. Gitti. Ama aldık, her türlü aldık, o sıkıntı yok.
Tabii. Bu insan.
Evet, çok güzel kombinler geldi şu an. Abi geldiler abi. Mermi boyutu kasın, aynen, mermi boyutu çok işime yarayacak.
Tabii.
Şey vermedi ama hala, o benim zoruma gitti, bakın mermi boyutu. Benim aradığım bu değil ha. Aradığım şey. Bana fazla grow iş yapamaz, onun da bakımında olmuyor. Şöyle öldü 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 öldü.
<laughs>
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bu kadar mı kötüsün ya? Bu arada Shelly şurada hala. Biliyorum. Bundan dolayı dikkatli oynayacağız. Şimdi. Evet. Oo, Bro bir dakika. Bro burada nerede çıktı?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Oğlum çok ödüm koptu lan. Bro burada değil çünkü. Hayır.
Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam?
Ne diyorsun ya? Ya abi ya. Oo tamam. Bonnie sıkıntı değildir. Mermi boyutunu alıyorum. Bir artı 100. Geçmeyelim lan. Artı 150. Öldün zaten. Bir pes etsen de iyi. Miray 10 TL. Bana esik atarsa korkacaksınız. Oo. Hayır. Oo fena. Fena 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 fena. Yani umarım buraya gelmiş. Çünkü burada %100 fake var. Fake var, fake var. Aa tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Almaya çalışacağım. Deneyeceğim yani almayı. Öldük öldük, her türlü öldük arkadaşlar.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Aldığımız iyi oldu. Artı 2 de aldık galiba, aynen. Koysun ya. İzin dostum siz ben. Of. Baya sıkıntılı. Aha aynen. Tam da aradım geldi. Doldurmazdı. %40. Tam oldu ya, idare eder bir uzaklıkta bu. Şurada bir dedim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Lan bu ne? Artı besimiz kaç yedik? 5 mi?
Ölüyor, ondan direkt korkmadan atlayın arkadaşlar yani.
Tabii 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 tabii.
Artı 2 dur, ilk 3'te ölmeye çalışacağız. Tamam. 4 yükümüz oldu, çok güzel. Bakalım hadi hadi hızlı hızlı. Hayır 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 hayır. Bu şeye yakalandık arkadaşlar, görüyoruz mu? Dur ama alacağız, dur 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 dur. Alacağız alacağız. Aldım. Ultimin zamanında dolması benim işime geliyor. Hayır hayır hayır. Neyse ki de öldük. Oo, artı 4 kupa da aldık. İyi. 902. Baş aşağı modu bayağı iyi. Hasar alacağım. Bayağı iyi oluyor hasar şeyler falan. Dostum kesinlikle sen. Arkadaş internetim gitti. Ama aldım. Ya orada niye internetim bitiyor ya? Ne söyleyeceğimizden kurtulduk. Şuradan canımızı doldurayım da. Adam yok. Adam yok. Adam yok da buradaki ne? Kesin donma yükü yoktuysa ben bir şey bilmiyorum. Ama Dynamike sıkıntı değil ya. Hiçbir şekilde sıkıntı değil. Arada beni götürecek diye korkuyorum. Tamam. Korktu. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Kesinlikle hayır. Çok kötü bir yerde internetim gidiyor. Bana hiç güvenme. Hayır of hayır. Hayır hayır. Hayır.
Yeter lan yeter!
Bunu.
Evet, hızlı. Hayır. Hayır.
Daha sen hiç hoş mu hocam dedim.
Huh. Allah'ım çok şükür son anda ha. Huh. Allah'ım. Son anda kazanmamız çok iyi. Hadi al onu. Lan canı bir de. Nasıl oynayamadın? İlk dört çok güzel oynadın. Okey. Arkadaşlar kasamadık yani, böyle kaldı ve benim işlerim var. Yani kaldık böyle. Bir sonraki videoda telafi etmeye çalışırım. Seviyorsunuz. Bay bay.